Yakışıklı çıkayım. Bak hep kötü çıkıyorum. Değerli misafirlerimiz, bizi kırmayarak konuşmacı olarak katılan değerli konuşmacılarımız, meslektaşlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ankara Baromuzun Fikri Mülkiyet ve Rekabet Kurulu düzenlemiş olduğu seminer birazdan başlayacak. Hava şartları nedeniyle birazcık gecikmeler oluyor ama hemen hemen başlamak üzereyiz. Ben açılış konuşmasını yapmak üzere Baro Başkanımız Hakan Canduran Bey'i kürsüye davet ediyorum. Davet etmeden önce de kurulumuz adına kendisine çalışmalarımıza verdikleri desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli konuşmacılar, değerli meslektaşlarım, sayın katılımcılar, hoş geldiniz. Ankara Barosu Fikri Mülkiyet ve Rekabet Hukuku Kurulu'nun düzenlemiş olduğu marka tescilinden doğan hakların kapsamı, ihlal eylemleri ve tazminatın belirlenmesi konulu seminerde yine birlikteyiz. Değerli konuşmacılarımız bugün marka hakkının kazanılması ve tescilinden doğan hakların kapsamı, bu hakların ihlali halinde başvurulabilecek hukuki yollar ve ihlal halinde tazminatın belirlenmesi konuları hakkındaki bilgilerini bizlerle paylaşacaklar. Ülkemizde marka uygulaması 1871 tarihinde çıkartılan Alamet-i Farika Nizamnamesi ile başlamış. Sonrasında çıkarılan 551 sayılı kanun hükmünde 551 sayılı Markalar Kanunu ve daha akabinde 556 sayılı markaların korunması hakkında kanun hükmünde kararname ile bugüne kadar süre gelmiştir. Özellikle 556 sayılı kanun hükmünde kararnamenin yürürlüğe girmesinden sonra bu alanda önemli gelişmeler yaşanmış. Dünya genelinde oluşan globalleşme trendi ve özellikle internetin yaygınlaşmasıyla birlikte ihlallerin sayısı da artmaya başlamıştır. Markalarla ilgili uyuşmazlıklarda büyük artışlar da meydana gelmiştir. Ticaret hayatının ve özellikle rekabetin en önemli enstrümanlarından olan marka kavramının günümüzde adeta şirket isimlerinin önüne geçmesi, reklam harcamalarının çok yüksek seviyelere ulaşması sebebiyle marka hukukuna gösterilen ilgi gün geçtikçe artmaktadır. Bu sebeple bu alanda pratik anlamda en önemli noktalara ışık tutacağını düşündüğümüz bu seminer sanıyorum hepimiz için faydalı olacaktır. Sözü değerli konuşmacılarımıza bırakmadan önce birkaç hususa daha değinmekte fayda görüyorum. Özellikle günümüzde fikri ve sınai hakların bu denli kolay ihlal edilebilir hale gelmesi karşısında hak sahipleri haklarının korunması için daha fazla emek ve mesai harcamak zorunda kalmaktadırlar.
Buna karşılık özellikle çıktığı tarihten bu yana 556 sayılı kanun hükmünde kararnamenin birçok maddesinin çeşitli sebeplerle Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilmesi uygulamada bir takım aksaklıklara da sebep vermiştir. Ankara Barosu olarak şu an taslak aşamasında olan yeni Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun hazırlanması aşamasında aktif olarak katkı sunmaya, patent ve endüstriyel tasarım gibi diğer sınai haklar ile ilgili yapılacak kanun çalışmalarında ise görev almaya hazır olduğumuzu ifade eder. Bugün bir araya gelmemize vesile olan bu seminerin hepimize faydalı olmasını dilerim. Teşekkür ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, konuşmacılarımızı tek tek buraya davet ediyorum. Bizi kırmadılar. Bu hava şartlarında İzmir'den geldiler. Sayın Profesör Doktor Sevilay Uzunal hocam. Buyurun hocam. Yine bizi kırmadılar. İzmir'den geldiler. İlhami Güneş Bey, İzmir Fikri ve Sınai Hakları Hukuk Mahkemesi Hakimi. Buyurun Hakim Bey. Avukat Serdar Arkan Beyefendi, eski Fikri ve Sınai Haklar Mahkemesi Hakimi. Hoş geldiniz. Fethi Merdivan Bey, Ankara 2. Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi Hakimi. Çok teşekkür ediyoruz geldiği için. Buyursunlar efendim.
Evet, herkese merhaba Sayın Başkan, değerli konuklar. Çok kıymetli misafirlerimiz var aramızda. İzmir'den <laughs> her türlü fedakarlığı yaparak gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sayın dinleyiciler, öğretim üyeleri, hakimler, öğrenciler, avukatlar, bu güzel günde hepinize hoş geldiniz diyorum. Kısa bir ben konuşma metni de hazırladım, ona da bağlı kalayım. Hava şartları işte karlı bir gün. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer yandan bir cuma günü, haftanın tüm yorgunluğu da var. Toplantıyı tertip eden Ankara Barosu'na ve katkısı olanlara teşekkür ediyorum. Ankara Barosu fikri mülkiyet hukuku konulu birçok toplantı gerçekleştirdi, etkinlik gerçekleştirdi. Lokomotif görevini sürdürüyor. Devam edeceğini de umuyoruz.
Hem uygulamaya hem teoriye hakim 3 konuğumuz var. Sunumları derin içerikli olacak. Hiç sunumlarının başlıklarını ben tekrarlamadan bana verilen programdaki sıraya göre davet etmek istiyorum. Avukat Serdar Arıkan Beyefendi. Buyurun efendim. Süreniz 45 dakika görünüyor benim elimdeki metne göre. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Ankara Barosu'nun kısaca marka hukukuyla ilgili düzenlediği bu sempozyumda böylesine seçkin bir meslektaş grubu önünde bulunmanın ve markayla ilgili birikimlerimi sizlerle paylaşmanın memnuniyetini, dahası onurunu yaşıyorum. Bu vesileyle bu toplantının düzenlenmesini temin eden, organizasyonda yargınların esirgemeyen Ankara Barosu Başkanı Sayın Hakan Canduran'a, Fikri Mülkiyet Kurulu Başkanı değerli dostum Sayın Abdullah Egeli'ye, gerçi soyadı biraz iltibas yaratıyor, kendisi Egeli değil çünkü, 7-1F anlamında yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Ve emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bugün ben sizlere marka hakkından kaynaklanan sınırları konuşmaya çalışacağım. Fakat başkanımız markadan kaynaklanan hakların koruma kapsamını bana verirken bu hakların ihlali davalarını İlhami Bey'e anlatmasını söyledi. Markadan kaynaklanan hakkın koruma kapsamıyla ihlal aslında iç içe girer. Araya bir sınır koymak, hele böyle bir sempozyumda sadece koruma hakkının sınırları içerisinde kalıp bir sunum yapmak gerçekten çok zor. Zaman zaman İlhami Bey'in alanına tecavüz etsem de KHK'nın 12. maddesi anlamında adil bir kullanım olarak kabulünü arz ediyorum. <laughs> Artık siz onu toparlarsınız. Anlatım düzeni ekranda görüldüğü gibi, konuşma sırasında herhangi bir konuda tereddüt ederseniz, bir sorunuz olursa lütfen derhal elinizi kaldırmanız yeterli. Sözlerimin kesilmesine son derece alışığımdır. Beraber sorunuz çerçevesinde farklı bir perspektifle konuyu daha derinlemesine tartışma imkanı bulabiliriz. İlk önce tescilli ve tescilsiz marka ikilemiyle konuya girmek istiyorum. 556 sayılı KHK kural olarak tescilli markaları korur. Nitekim bu husus 6. maddesinde bu KHK ile sağlanan marka koruması tescil yoluyla elde edilir denilmiştir. KHK'nın getirdiği bu sistemde acaba tescilsiz markalar KHK'nın koruma kapsamı dışında mıdır? Yoksa Türk hukukunda tescilsiz markalar ile ayrı bir koruma sistemi yok mudur sorusu akla gelebilir. Bu hüküm doktrin ve uygulamada uzun uzun tartışılmış, KHK'nın getirdiği sistem ise tescil ilkesi olarak benimsenmiştir.
Yine KHK ve Türk hukukunda tescilsiz markalar nasıl korunur? Örneğin KHK'nın 8 Taksim 3 maddesindeki eylemli kullanım nedenine dayalı gerçek hak sahipliği, 8 Taksim 5 maddesindeki marka haricindeki sınai haklara dayalı ya da telif hakkına dayalı ya da kişilik haklarına dayalı gerçek hak sahipliği, tescilsiz olarak kullanılan Paris Sözleşmesi'nin 1. mükerrer 6. maddesi anlamındaki tanınmış markaların korunması düşünüldüğünde aslında KHK'nın içerisinde tescilsiz markalarla da ilgili bir dizi koruma maddelerinin olduğu görülmektedir. Kaldı ki tescilsiz markalar KHK'da hüküm bulunmayan hallerde Borçlar Kanunu'nun 57. maddesindeki ve Ticaret Kanunu'nun 56 ve devamı maddelerindeki haksız rekabet hükümleriyle de korunabilmektedir. Yine bir başka soru şöyle sorulabilir. Acaba tescil mutlak anlamda ve her koşulda korunmayı sağlayan bir husus mudur? Örnek, tescilin başvuru veya başvuru tarihinden önceki etkisi nedir? Söz gelimi, bir başkasının markasına tecavüz ettiğinizde veya bir başkasının kullandığı işareti kullandığınızda olası bir davanın açılmasının önüne geçmek için bir tescil başvurusu yapıp başvurunuz tescille sonuçlanırsa tescil başvuru tarihinden önceki kullanımınız da tescille birlikte yasal hale gelebilecek midir? Tescil böyle bir imkan verebilir mi? Bu tür soruları da markanın koruma kapsamı içerisinde değerlendirmemiz gerekecek. Bu arada hemen belirteyim. Tescil sadece tescil başvuru tarihinden itibaren bir koruma sağlar. Başvuru tarihinden önceki gerçekleştirilen kullanım eğer bir başkasının hakkına tecavüz ediyorsa o tecavüz aynen varlığını korur. Tescil ilkesinin sınırları değişik maddelerde ve değişik isimler altında düzenlenmiş. Bunlardan bir tanesi gerçek hak sahipliği. <clears throat> 556 sayılı KHK'dan önce yürürlükte bulunan 551 sayılı Mülga Markalar Kanunu'nun 15. maddesinde başka şahıs aynı emtia için aynı markayı daha önce fiilen ihdas ve istimal ettiğini ve piyasada maruf hale getirdiğini tescil edilmiş marka sahibine karşı iddia ve bu iddiasını dava veya karşılık dava sureti yoluyla ispat etmek hakkını haizdir demiş. 8 Taksim 3 maddesinde ise tescilsiz bir markanın veya ticaret sırasında kullanılan bir başka işaretin sahibinin itiraz etmesi üzerine tescili istenen marka aşağıdaki hallerde tescil edilmez hükmü vaz edilmiş. 2. Kanun ve KHK maddesinin birlikte değerlendirilmesinin esası şudur. Eğer Marka olarak kullanılan bir işaret bir başka kişi adına tescil ettirilmezden evvel ya da tescil başvuru tarihinden önce eylemli olarak kullanılmış ve o marka ticaret mevkiine çıkartılıp markasal bir kullanım gerçekleştirilmişse, bu kullanımı gerçekleştiren kişi o işaretin gerçek hak sahibi olarak kabul edilir ve o kişi o işareti kendi adına tescil ettirmemiş olsa bile sonradan tescil ettiren üçüncü kişiye karşı hem tescile itiraz etme hakkını alır, hem tescilin hükümsüzlüğünü isteme hakkını alır, hem de kendisine karşı bir marka ihlali davası açılırsa bu davaya karşı ben gerçek hak sahibiyim savunmasını yapabilir. Gerçek hak sahipliğinin esası budur. KHK'nın 8 Taksim 3 ve Mülga 551 sayılı KHK kanunun 15. maddesindeki düzenlenen gerçek hak sahipliği önemi nedeniyle bir kez daha vurguluyorum. Salt, eylemli kullanıma dayalı bir gerçek hak sahipliğidir. <clears throat> Tescil ilkesinin yasal dayanağı tescilli bir markaya sahip olmak iken gerçek hak sahipliği tescil ettirmemiş bir markayı seçip kullanmak ve bu marka üzerinde belirli bir marufiyet, çok büyük bir marufiyet değil ve aynı zamanda işaretle kullanan kişi arasında bir belirli aidiyet ilişkisinin tesisi söz konusudur. Kuşkusuz bunun derecesi her bir somut olay bağlamında ayrıca değerlendirilecektir. Fakat çıta çok yüksek değildir. Gerçek hak sahipliği kişiseldir ve sadece gerçek hak sahibi tarafından kullanılabilir. Ancak gerçek hak sahibi öldüğü zaman mirasçıları da murislerinin gerçek hak sahipliğine dayalı eylemli kullanımlarını, savunmalarını ve gerçek hak sahipliğinden kaynaklanan hakların tamamını kullanmaya devam edebilirler. Gerçek hak sahipliğinden kaynaklanan bu haklar az önce söylediğim gibi bir başkası tarafından yapılan marka tesciline itiraz argümanı, başkası adına böyle bir tescil yapılmışsa tescil edilen bu markanın hükümsüzlüğünü isteme hakkı, nihayet bir şekilde bir başkası bu markayı adına tescil ettirip gerçek hak sahibine karşı bir marka ihlali davası açtığında da bir savunma argümanı olarak kullanılabilir. Gerçek hak sahipliğinin devri mümkündür. Bu devir sadece markasal bağlamda olabileceği gibi markanın kullanıldığı ticari işletmenin külli devrinde de üçüncü kişilere yapılabilir ve devralanda maliki evvelinin sahip olduğu hakların aynısını istimal etmeye devam eder. Sonuç, 556 sayılı KHK ve Türk hukukundaki genel hükümler tescilsiz markaları da korumakta ve bu anlamda tescilden kaynaklanan haklara açık tartışmasız bir sınır getirmektedir.
Gerçek hak sahipliği söylediğim gibi eylemli kullanım sonucunda elde edilen bir haktır. Eylemli kullanım yoksa da gerçek bir hak sahipliği yoktur. Yani bir markayı seçip bu markanın sahibi benim demek yeterli değil. Bunu kullanacaksınız. Aynı kural <clears throat> konuyla çok ilgili olmasa da uygulamada çok yoğun bir şekilde önümüze çıktığı için vurgulamak istiyorum. Ticaret unvanları yönünden de geçerlidir. Paris Sözleşmesi'nin 8. maddesine göre Dünya Ticaret Örgütü Anlaşması'na taraf olan tüm ülkelerin herhangi birinde ticaret unvanı tescilli ise o kişinin ticaret unvanı Türkiye'de tescilli olmasa da tescilli bir unvan gibi unvansal korumaya hak kazanır. Fakat böyle bir korumanın mümkün olabilmesi için sözleşmede veya Türk Ticaret Kanunu'nda açık bir hüküm bulunmasa da bu ticaret unvanının Türkiye'de de belirli bir marufiyet, bilinirlik sağlayacak derecede kullanılmış olması zorunludur. Sadece Dünya Ticaret Örgütü Anlaşması'na üye bir ülkede ticaret unvanı tescil ettirip Türkiye'de hiç bilinmeyen bu unvanın korunmasının talep edilmesi mümkün değildir. Sonuç itibarıyla Medeni Kanun'un 2. maddesi ve 3. maddesinden hareketle uygulamada hakimlerimiz <clears throat> gerçek hak sahipliğinin temelinde mutlak anlamda bir eylemli kullanım koşulunu aramaktadırlar. Kullanımın markasal olması şart mıdır? Değildir. Çünkü burada bir işaretten bahsediyoruz. İşaret üzerindeki haktan bahsediyoruz ve işaretin kullanıldığı mal hizmetlere doğru genişletiyoruz. Bu kullanım unvansal olabilir, alan adı şeklinde, tasarım şeklinde, telif hakları, kısaca Paris Sözleşmesi'nin 1. maddesinde sınai haklar ve 5846 sayılı FİSEK'in ya da Bern Sözleşmesi'ndeki telif hakları şeklinde kullanımı yeterlidir. Yine 556 sayılı KHK'da esas olan bir başka ilke de teklik ilkesidir. Kesinlikle iştirak etmediğim bir ilke. Yani bir işaret ancak bir kişi adına tescil edilebilir. İki kişi o işareti kullanamaz. Fakat bir kişi o işaretin onlarca benzerini kullanabilir. Hatta birbirine benzer işaretlerden bir kısmını bir başkasına devredebilirsiniz. Eskiden bu devir mümkün değildi. Fakat Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararından sonra bu da mümkün oldu. Yani niye teklik ilkesi? Önce teklik ilkesini getiriyorsunuz, arkadan bir sürü istisnaları koyuyorsunuz. Kural budur. Fakat Eğer bir marka bir başka markanın benzeri olması nedeniyle tescil edilmesi mümkün değilse veya herhangi bir yasal nedenle tescili mümkün olmadığı halde bir şekilde tescil edilip tescilin yapılmasından itibaren 5 yıl geçtikten sonra hükümsüzlüğü istenememesi durumunda aslında iki benzer marka birlikte yaşayabilmekteler. Buna itiraz etmiyoruz. Yine 2004 tarihinden önceki değişiklikte 7 Taksim son ve 42 Taksim son maddeleri gereğince benzer olmaları nedeniyle tescili mümkün olmayan bir işaretin bir şekilde tescil edilip tescili takiben eylemli kullanım sonucunda ayırt edici nitelik kazanması halinde yine tescili mümkün değildi. Orada da mükerrer tescile izin veriyoruz. Fakat kural bir kişi ancak bir markayı alabilir, bir marka ikinci bir kişi adına tescil edilemez şeklinde bir ilke Yargıtay tarafından